Mutsuz. Yalanlar içindeyiz. Aziz Nesin sadece bir yazardı. Ben doktorum. Ve diyorum ki yüzde altmışı Türkiye'de psikopattır. Bu da eğitimimiz yapıyor. Benim annem, babam beni doğru yetiştirmiştir. Ne için? Ne için? Avrupa'da aydınlık getiriyorum. Özgürüz. Hep de özgür kalacağız. Bizim düşünceleri, bizim güvenimizi hiç kimse alamaz. Sonra o güveni çocuklarınıza iletin. Çocuklarınızı şımartıyorsanız, oğul diye ya da kadın olarak diye kadınlara öyle bir zihniyet taşıyorsunuz ki siz Türkler,
Sizler de bu rezilliği seyrediyorsunuz değil mi? Sizler de bu rezilliği seyrediyorsunuz değil mi?
siz Türkler çocuklarınızı şımartan insansınız.
He, bu, bu model ben gericiyim değil mi? He, bu çağdaş ben gericiyim değil mi?
Şımartıyorsunuz ve saygı almıyorsunuz.
O Atatürkçü ben Atatürkçü değilim değil mi?
Saygı!
Yazıklar olsun hepinize be.
Ben insanımdır.
Yazıklar olsun be.
Ben Allah'a inanmam.
Seyretmeyin onu.
Benim Allah'ım şurada. Şurada, tam kalbimin içinde.
Ben yirmi geçiyordum be.
Tam buradadır.
Beni seyretmeyin. Bu ne rezillik böyle be? Ne terbiyesizlik be. Oldunuz Atatürkçü oldunuz. Layık biz olduk gavur ya.
Dayı kaybolun ya.
Bu ne ayıp bir şeydi ya.
Çekme. Üstüne gelmeyin. Defolun.
Ayıptı ya. Ne bu Allah aşkına ya? Hepimiz bu vatanın insanıyız ya. Yeter bu rezilliğiniz ya.
Tamam teyze, tamam teyze.
Ya kaç gündür kardeş. Ya bir dakika teyze deme bana ya.
Çırılçıplak soymaya
Teyze niye diyorsun bana ya? O rezilliği seyrediyorsunuz ya. Bir de alkışlıyorsunuz onu.
utanmıyorsun.
He?
Yakında biz olur.
Ben böyle giyindiğim için Atatürkçü olmuyor muyum?
Esas bunları alkışlayın.
Ha?
Alkışlayın buna. Buna ona değil.
Ben Atatürkçü değilim değil mi?
Sen Atatürkçü olamazsın. Neden olamazsın?
Bu suratına senin be. Ben Atatürkçü olamam be. Ulan ben senden yüz bin kere Atatürkçüyüm be. Ben senden ben, ben senden yüz bin kere Atatürkçüyüm.
Bırakın bu kadına bir şey yapanı. Sen oraya karşına gel. Gel yengeciğim, gel. Gel yengeciğim, gel yengeciğim.
Ne demek ya? Yeter be.
Yeter ya, dün neredesiniz?
Milleti
Ya tamam deme bana.
niye hürmet ediyorsun?
Ya gitme bana.
Niye var? Al böyle al, alkışlıyorsun.
Bana dokunmayın.
Biz küfür etmiyorum ben buna.
O ba bana nasıl diyor ki sen Atatürkçü olamazsın?
Bizi bu
Tamam teyze.
He?
Tamam teyze. Kendine gel, al su iç kendine gel. Su iç.
Ya yeter kardeşim ya. Hepimiz kardeşiz. Benim başım kapalıydı. Senin götün açıktı. Ben sana bir şey diyeyim miyim? Yok. Nedir ya? Kaç gündür mahvettiniz bu ülkeyi bak. He.
Herkes yürü burada.
Herkes hür burada ama yeter kardeşim da yeter da. Yeter derdinizi dediniz.
Beyler gelin hadi. Hacım sen çıksan oradan bir ya.
Ya dün, dün burada olan...
Çık oradan. Çık oradan. Gitmiyorum.
Ya dün burada hareketsiz duranı ben de evden alkışladım. Ama bu vatana yıkmak, dökmek bu insanlık mı ya? Yeter de kaç gündür sizi seyrediyoruz ya.
Konuş abi, içini dök rahat.
Allah Allah ya. Ben böyle oluyorum. Gerici. Ben Atatürkçü değilim. Ulan hepinizden daha çok Atatürkçüyüm ben.
Sen gel böyle gel.
Hey! Sen nasıl bana Atatürkçü değilsin diyorsun?
Kim dedi lan? Sen gel böyle.
Sen nasıl bana diyorsun Atatürkçü değilsin?
Tamam.
Heh? Atatürk.
Ablacım, ablacım hadi.
Bir dur ya.
Ya Allah Allah, ne oluyor?
Dur sakin deme bana.
Teyzen sakinleş ya.
Delirdim kaç gündür ya.
Ya sen kim oluyorsun ya?
Atatürk'ün annesinin başı aboneydi ha. Böyleydi Atatürk'ün başı.
Teyze. Teyze.
Yeter ya. Şişli Hastanesi'nden geliyorum geçiyordum. Bu ne rezillik be. Orada bir de alkışlarsın.
Kaysana şöyle.
Yabancıysa yabancı alkışlama ne o zaman?
Sen konuş rahatına bak.